Müşteri deneyimi konusunda müşteri deneyimi merkezi var. Bizim geliştirdiğimiz bir model var. Bu modelin bir gelişim planı var. Bu gelişim planının ana fazlarını biraz anlatacağım. Ama tabii bu buradaki görünümden çok daha zengin bir şey. Çünkü 22 tane çok önemli modülden oluşuyor. Her modülün katılımcı tanımları, süreleri, nasıl ele alınması gerektiği, hangi araçların kullanıldığı ve ne tip çıktığı elde edilmesi gerektiği çok detaylı bir şekilde tarif edilmiş bir modelimiz var. Bu model 32 haftalık bir yayılım planına kadar sürüyor. Ve bir şirketin A'dan Z'ye müşteri deneyimi konusundaki yayılım dahil metodolojisini ortaya koyuyor. Ekipleri tanımlıyor ve şirketin aslında müşteri deneyimi dönüşümünü tetikliyor. Tabii bu 32 haftada bitiyor anlamına gelmiyor. 32 hafta sonunda şirketin DNA'sı artık bunu almaya başlıyor ve normal koşullarda 6 ile 12 arasında biz bir şirketin müşteri deneyimi konusunda elde tutulduğu çıktılar üretebileceğini kesin gözle görüyoruz. Bu çerçevede biraz modeli anlatayım. Müşteri deneyimi merkezi olarak model tabii ki mutlaka bir stratejiyle başlıyor. Strateji aslında şöyle, patronların bu konuda bir şekilde ikna edilmesi diyoruz stratejiye. Strateji dediğimiz zaman beklentilerin altının çok iyi bir şekilde çizilmesi, bu beklentilerin çizilmesiyle patronların kafasında bu konuda beklentilerin ortaya konması ve bütün ekip içerisinde tamam biz bir müşteri deneyimi projesi yapıyoruz ama bu bizim hangi stratejimize uygun yapılıyor? Neden biz böyle bir şey yapmak ihtiyacımız? Rekabetçi mi olacağız? Lider mi olacağız? En ikinci mi olacağız? Müşteriyi nereden yakalayacağız? Hangi müşteriyi yakalayacağız? Bütün bunların cevaplarını vermeye çalışan bir aşama. Sonra keşife geçiyoruz. Keşifte biz buna fotoğraf çekmek diyebiliriz. Bütün ekiple, ilgili ekiple, müşteri deneyimi konusunda yetkin olan ekiple birlikte biz bir keşif aşamasında çeşitli modüllerde yapılan çalışmalarla şirketin fotoğrafını çekiyoruz. Ve bu fotoğraf sırasında müşteri deneyimi konusundaki önemli bazı parametreler ortaya çıkmaya başlıyor. Ve aslında nereden başlamamız gerektiği dair, nasıl başlamamız gerektiği dair bir şirketin bu konudaki hazırlıkları, yani readiness skorlaması yapılıyor. Müşterinin bu konudaki yaklaşımına nasıl cevap veriyoruz, onlar analiz ediliyor. Gerçekten fokus gruplar yapılıyor ve bu anlaşılıyor.
Bu anlaşılma andan sonra bir tasarım aşaması var. Yani biz evet güzel, uzaya da gitmek istemiyoruz. Yani bir füze aracı geliştirmiyoruz, bir uçak firması değiliz. Ama biz bir yere gitmek istiyoruz. Bu gitmek isteyen yeri biz istenen duruma tarif ediyoruz ve bununla bunun arasındaki farkı bir tasarımla ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve bu tasarımı en sonunda patrona imza sunuyoruz. Gayet basit. Çünkü istenen durumun imza altına alınması buradaki önemli olaylardan bir tanesi. Tasarımı tamamlamak yetmiyor. Tasarımdan sonra önemli bir aşama yayılım. DNA değişikliği diyorum ben buna. DNA değişikliğinde şunu hedefliyoruz. Bu yaptığımız şeylerin insanlar tarafından kabul edilmesi, gerçekten buna insanların ikna olacak şekilde bu yayılımın sağlanması. Çünkü deneyim bir kişiyle olan bir şey değil. Bütün organizasyonu etkilemesi gereken bir şey. Yani müşteri yaklaşımı çok iyi bir şirkette kapıcı da, bekçi de, her şey, çaycı bile işin içine giriyor. Yani dolayısıyla sen orada çok nazik davranırken ondan bir tanesi kötü davranırsa deneyim negatif etkileniyor. Dolayısıyla DNA değişikliği dediğimiz şey en alta kadar daha önce tasarlamış olan şeylerin bir nevi yayılımını sağlamaya yönelik bir metodolojik aşamadan bahsediyoruz. Normalde bizim işimiz müşteri merkezi olarak burada bitmesi lazım. Ve normalde ekibin bunu içeride yaymaya devam etmesi lazım. Biz bunu uygulama diyoruz. Yani uygulama safhası. Burada bir sürekli gelişimden bahsediyoruz. Çünkü mükemmel hiçbir şey yoktur. Biten bir şey de yoktur. Müşteri deneyimi bitmez. Yenisi gelir, yenisi gelir, yenisi gelir. Ve bu konuda sürekli kendi kendini tetikleyen bir mekanizmaya ihtiyaç var. Ve bunu ölçen bazı unsurlara ihtiyaç var. Burada da bir sürekli gelişim aşamasından bahsediyoruz. Biz burada bazen olabiliriz, bazen olmayabiliriz. Ama proje boyunca olduğumuz kadar yoğun olmuyoruz. Ancak burada danışmanlık ve kısa süreli destekler şeklinde veya mesela 3 ayda bir 2 günlük bir review, yani tekrar bir gözden geçirme gibi toplantılara eşlik ediyoruz. Ve müşterinin sağlıklı bir şekilde müşteri deneyimi konusundaki gelişimine maksimum katkıda bulunmaya çalışıyoruz.